Buralarda anında değişiyor.
Anında değişiyor. Yani ona çok faydası var zaten. Aynen. Trafik eyvallah ama bir de dönüşüme. Meram'da yapılan bütün caddelere dönüşüme de katkı sağlıyor.
Şehrimizin trafiğini rahatlatmak adına yeni caddeler açıyoruz. Özellikle Meram ve Karatay bölgemizde imar uygulaması yapılmış alanlarda caddeler açarak hem trafiğe çözüm buluyoruz hem de bölgedeki yapılaşmayı hızlandırıyoruz. Celalettin Karatay Caddesi'nin yapımını tamamlamıştık. Şimdi de Meram Belediye'miz sınırlar içerisinde bulunan İsmail Ketenci Caddesi'nin asfalt çalışmalarını tamamladık. İnşallah 3 hafta içerisinde burada trafiği açmayı planlıyoruz. Böylece Ali Ulvi Kırıcı Caddesi ile Taşköprü Caddesi arasında 3 kilometre yeni bir aks kazanmış oluyoruz. Fetih Caddesi, Ahmet Özcan Caddesi'nin içerisinde yeni bir kuşaklama hattıyla trafiğimizi rahatlatmış olacağız. Emeğe geçen Meram Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Meram ilçemize hayırlı olsun.
Hem trafik rahatlıyor, yeni bir aks oluştuğundan dolayı da hem de dönüşüm hızlanmış oluyor. Bölgeye cazip hale gelmiş oluyor. Aynı zamanda Büyükşehir Başkanımızın da dediği gibi burası şehrin içinde yeni bir aks. Ali Ulvi Kurucu'dan, Celalettin Karatay'dan, İsmail Ketenci'den, yani Selçuklu, Karatay ve Meram'ı da içine alan bir iç yol. Bunun da etrafına vereceği rahatlık zaten ortada. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. İlçelerimize yatırım yaptığından dolayı ve bizlerin yatırımında da ortak olarak her zaman destek verdiği için şimdiden ilçemiz için hayırlı olması temenni ediyorum.